Komisyonu üyesi Avukat Metin Gür yer aldı.
Çocuk Hakları adı altında mecliste basın açıklaması yapan H D P'nin maskesini Aydınlık Gazetesi düşürdü. Diyarbakır anneleri çocukları dağa kaçıran P K K'nın siyasi uzantısı H D P'ye tepki gösterdi.
İstismar varsa bunun sorumlusu da iktidardır diyoruz.
Dağda çocuk istismarı var. Bu da H D P'nin aracılığıyla yapılıyor. Çocuklarımızı dağa götüren H D P'dir.
Günlerde çokça yaşanan ancak artık alelade bir vaka gibi söylenip geçirilen çocuk istismarına yönelik bir açıklama yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Çocuk Komisyonu kuran H D P, mecliste baroların çocuk hakları merkezleri temsilcileriyle toplantı yaptı. Toplantıdan sonra H D P Şırnak Milletvekili Hüseyin Kaçmaz ve beraberindeki heyet mecliste açıklamalarda bulundu.
Hepinizi selamlıyoruz.
H D P'li Kaçmaz, Aydınlık Gazetesi muhabirinin P K K'nın çocuk istismarı yapıp yapmadığı yönündeki sorusuna kaçamak yanıtlar verdi.
Türkiye'de yaşanan iktisadi, siyasi, sosyal ve
Çocukların H D P binalarından dağa kaçırıldığını görmezden gelen Kaçmaz, iktidarı suçladı.
P K K'nın on iki, on üç, on dört yaşındaki çocukları e, dağa kaçırması ve eline silah vermesi e, çocuk istismarına giriyor mu? Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
tüm istismarların karşısında H D P bugüne kadar durdu, durmaya da devam edecek. Ama dediğimiz gibi iktidarın istismarları önlemekle yükümlülüğü vardır. İstismarları, bu suçları önleyecek olan muhalefet değildir, iktidardır. Bu sebeple bir istis- istismar varsa bunun sorumlusu da iktidardır diyoruz.
kırk üç yıldır kız çocukları dağda tecavüze uğruyor. H D P, D B P farklı isimlerle siyasiler geliyor. Kandil, A B D, İsrail'e vekillik yaptılar. Kürt halkını ezdiler, eziyet ettiler. Jinjiyat Azadi diyerek kadın hakkı diyorsunuz. Siz kadınlara ve çocuklara en çok zulmü yapmış bir siyasi partisiniz.
H D P'ye tepki, ulusal kanala konuşan Diyarbakır annelerinden geldi. Anneler, il ve ilçe binalarından çocukları dağa kaçırıp P K K'ya teslim eden H D P'nin bir an önce kapatılmasını istedi.
İktidar çocuklarımızı dağa çıkarmadı. Tam tersine teslim olmaları çağrısında bulunuyor. Çocuklarımız iktidara güvenerek teslim oluyor. Birinci dereceden suçlu olan siyasi parti görünümlü olan H D P'dir. İstismar, şiddet var. beş yaşında, on yaşında çocukları eğitiyorlar. Silahı eline veriyorlar, savaştırıyorlar. Her şey meydanda. Benim çocuğum nerede şimdi? Mesleği elinde olacaktı, bir gazeteciydi, muhabirdi. O parti hain parti. O parti P K K ile işbirliği yapıyor. Çocukları gençlik kollarıyla kendilerine çekiyorlar. İnşallah kökü gelir biter. Bu parti kapansa bizim bayramımız olur.